Tuğçe Tatari, bu rehine bizden mi, sizden mi? Türkiye'de kalıcı bir barışın, kişisel adalet listeleriyle değil, ortak bir hak ve hukuk mücadelesiyle savunulması gerektiğini artık algılayın, yoksa bu çukurdan çıkış yok. Murat Çalık ve annesi Gülümser Çalık Türkiye, yeni bir çözüm süreci, neden geçmekte? Hiç değilse bu defa sonuca ulaşmasını ve kalıcı olmasını diliyoruz, bu uğurda da kalem oynatıyoruz. Biz azınlığız ama, düşünce dünyasının çoğunluğu bu sürece öfkeli. Evet evet öfkeli. Sebepler belli ve kısmen anlaşılır. Kimine göre, AK Partivari bir oyun, kimine göre de sadece seçim hesapları sebebiyle geçici bir ateşkes hali veya anayasa yapmanın, barış soslu kandırmacası. Bu art niyet ihtimalleri arasında yürüyen sürecin bu süreç hali bile çok kıymetli aslında. Çünkü Türkiye'de barış istemek dahi, sadece süreçlerde mümkün. Özetle, tüm olumsuz ihtimaller bir yana, temelinde yatan niyet ne olursa olsun, ortada bir barış ihtimali var. Olması gereken belli, adeta rehin düştüğümüz bu düzen karşısında tek olmalı, olabilmeli ve olası tüm barış ve uzlaşı tekliflerine yekpayır destek verebilmeliyiz. Fakat mesele Kürt-Türk meselesi olunca demokratik düşünceye ulaşmak da neredeyse imkansız kılınıyor. Oysa hepimiz demokrat, hepimiz özgürlükçü, hepimiz insan hakları savunucusu değil miydik? Gerçekten bazen algılamakta zorluk çekiyor insan. Zira demokrasiden yana olduğunu iddia eden kesimlerde sürecin etkisiyle yine bir kaynama, yine bir ayrışma, yine ama lı cümleler ve asla aynı potada erimeyecek mağduriyet örneklerini karşılaştırma, yarıştırma sevdası. Aslında çok iyi biliniyor bu, demokrasi, itirazları ama tekrarlayalım. Türk siyasetçiler hapisteyken nasıl barış olur? Murat Çalık'ın annesi, hasta oğlunun peşinde acı çekerek hastane kapılarında bekliyor, böyle barış mı olur? Veysi Aktaş salı verildi ama İmamoğlu hala içeride. Bu mudur Kürtlere adalet sağlayacak zihin? Sanırım öncelikle şu hususta anlaşmak gerekiyor, bir ülkede sadece bir siyasi mapus bile varsa bu her an herkesin aynı statüye uygun görülebileceğinin de habercisidir. Yok birbirimizden bir farkımız. Düzen bozuk, düzen yanlış, düzen mağdur etmeye programlı. Ve bu düzen hepimizin temel sorunu. Kürtler de kırk beş yıldır bohçalarına yeni acılar ekleyerek aynı mücadele ile yola devam ediyor. Geçmişten bugüne çok yalnız ve desteksiz, asla gündem olamayan yüz binlerce mağduriyetten söz ediyoruz. Oysa o günkü çok fırsatımız oldu, zulmedilen Kürt'e sahip çıksaydık, devletin kafayı taktığını yok edebilme cüretini elinden alsaydık bugünleri de ta başından engellemiş olacaktık. O halde ne yapmalıyız? Geçmişten ders alıp bugün ayrışmamalı, aksine el ele bir bütünün parçaları olarak mücadele etmeliyiz. Geçmişten ders alıp, o terörist, bu hain gibi suç uydurmaları, yakıştırmaları, karşılaştırmaları yapmamalıyız.
Çünkü artık çok iyi biliyoruzsunuz ki, devlet suçlu dediğinde suçlu olunuyor, terörist dediğinde de terörist. Hatta Türkiye'de, düşünce suçlarının adıdır terörist. O sebepledir ki tanımın üzerine konuşurken bile düşünmek gerekir. Devletin şu an konjonktüre bağlı olarak kimi bıraktığını, tahliye ettiğini, kimi etmediğini karşılaştırmak ve tarafları kışkırtarak sürece çelme takmak yerine, istediğinde istediğini yapabilen bir sistem kimin eline geçerse bir diğerini cezalandırabiliyor, diyerek bu düzeni değiştirmeye ant içmek ve bu ortak düşman düzeniyle el ele mücadele vermek gerekmez mi? Tıpkı yıllardır söylediğimiz, tıpkı İmamoğlu'nun da kampanya sloganı yaptığı, ya hep beraber ya hiçbirimiz, gibi. Buna uyanmamak artık sonumuzdur, farkına varalım. Evet, hakları, hukukları, özgürlükleri, itibarları, aileleri hedef alınan, hapsedilen insanlar için hukuk mücadelesini verelim, onları asla unutmayalım ama hiçbir şeyi çözüm sürecine karşı baraj sorunu haline getirmeyelim. Son dönem sık sık karşıma çıkıyor, aklı başında sandığım insanlara, onun suçu daha büyük, onunki daha az, gibi karşılaştırma yaparken denk geliyorum. Çok acayip, bunca yıl zulüm altında yaşayıp hala ve ısrarla temel bir eşitlikte, empatide buluşamıyoruz. Çatışmacı fikirlerle aslında halklar ve insanlar bazında çatışmaya su taşıyor, kötülüğü yüceltiyor olduklarından da bir haberler sanki. Oysa bu insanların konusu, devletin, kimin eline geçerse onun yarattığı, ötekine zulüm aracına dönüşmesini engellemenin yollarını tartışmak, barışa, iyiliğe hizmet edebilecek bakış açıları sunmak olmalı Y D I. Özetle, eğer bu ülkede gerçekten barış istiyorsak, önce bu kısır karşılaştırmalardan, kim daha çok acı çekti yarışından, kimin içeride olup olmaması gerektiği tartışmasından çıkmamız gerek. Ki çıkmazsak da Kürtlerle mağduriyet yarıştıramayacağımızı bilmek, yaşadıkları haksızlıkların ve acıların çok büyük olduğunu kabullenip saygı duymayı öğrenmemiz gerek. Bir halkı direngenliğinden dolayı takdir etmek ve hatta mümkünse bu bir aradalık haliyle mücadeleyi iç içe geçirmişliklerini de örnek almak gerek. Bilal'e anlatır gibi son bir özet geçelim. Çünkü mesele ne sadece Ekrem İmamoğlu'dur ne sadece Selahattin Demirtaş'tır. Mesele bu devletin hukuksuzluğudur, mesele devletin mafyalaşabilmesidir, vatandaşını şiddetinin hedefi yapabilmesidir. Ve bu hukuksuzluk hepimize bulaşmıştır. Bu topraklarda Kürtlere, Alevilere, Ermenilere, Rumlara, Araplara eziyet ederken, kendi devletinin suçlarını görmezden gelenler o zulmün menziline girmiştir, belki de ilk defa bu ölçüde eziyet gören tarafta kalmıştır. Ve artık hatasıyla, günahıyla yüzleşip bu ülke için, geleceklerimiz için beraber mücadelenin tek kurtuluş olduğunu fark etmelidir. Bugün onlar, yarın siz. Yarın siz, ertesi gün biz. Türkiye'de kalıcı bir barışın, kişisel adalet listeleriyle değil, ortak bir hak ve hukuk mücadelesiyle savunulması gerektiğini artık algılayın, yoksa bu çukurdan çıkış yok.